Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz.
Hayır hayır, olmaz olmaz olmaz.
<laughs>
Hayır, hayır.
Sus sen. Yanımda Denizcan var. Bugün uzun süreden sonra tekrar beraberiz. Hatta ilk şey olsun, oluyormuş gibi olsun. Denizcan neye giriyoruz? Gir gir birine.
Aha.
İkiye girek.
Neye? Neye? Nerede ki? Skywars mu?
S. Evet. Sen neredesin?
Skywars ortadakine dalayım mı?
Ha, bu ne?
Daldım oraya.
Abi, kaça daldın?
Bilmiyorum, daldım.
Skywars değil oğlum. Ya üf, salak.
Ne Skywars lan? Sen neredesin?
Şu an Survival Games'in önünde bekliyorum seni.
İyi, ben dur geri döneyim o zaman.
Gel.
Nereden çıkıyorsun? Unuttum la.
Ne, ne yazıyorduk? Ben de unuttum.
Lobby yazıyorduk. Slash lobby.
Ulan, başka bir şey. Neyse, bugün işte tekrar buluştuk. Kanal zaten çok büyük değil. Ne yapacağız? Çalışacağız. Gelir. Ne oldu lan?
Ya üf, slash exit yapayım. Ne bu da kabul etmiyor.
Şifreyi mi unuttun? Allah canını almasın.
Hayır slash lobby'ye neyle döneceğim? Ha, hug mıydı? Hub muydu? Öyle bir şeydi. Ha evet.
Hubdo ya.
Hub'muş.
Ya ben de kapatıp baştan açtım zaten.
Ha, arcade'e tıkladım.
Neyse, Denizcan gelirse gireceğiz. Eski videolar, eski videolar gibi oldu.
Arcade'e tıkladım. Gel.
Arcade. Tamam.
Neredesin?
Sen kaçtasın Arcade? Ha, tam burada gördüm. Değil, değil.
Hadi.
Hah. Şş. Hunger Games'e mi gireceğiz?
Gir işte, hangisine girecek?
Sur- Survivor şu iki bak. Şş. Survivor iki. Şu gördün mü?
Hepsi boş.
Hepsi boş, ne yapalım? Biz başlatacağız. Mallar bakıyorlar, biri girse de biz de gerek. İyi, şuna girek. üç kişi olanına girek.
Üç kişi mi? Ha. Girdim. Girmiyor. Ha, girdim.
Ben de girdim.
Suyun altından niye suyun altına? Oğlum H G işte bu. Survival Games değil.
Tamam, bu, bu olsun, Survivor Games değil işte.
Kendine class seçiyorsun, şey yapıyorsun.
Evet evet. Neyse, sen neredesin?
Şu velet oyunda oyun.
Sen nerede? Ha, dur. Bekle bekle, birlikte dolaşalım.
Şu velet oyunda oynatıyorsun ya bana.
Evet, bundan sonra başka oyunlardan da video gelecek. War Thunder falan. Değil mi Deniyor? Deniyor.
Ne seçeyim? Bekle.
Class seçiyorum.
Tamam. Neyse. Bu böyle şey videosu olsun dedik. on dakikada olabilir. onuncu dakikada kesilebilir çünkü bilgisayar falan değiştirdi. <laughs> Denizcan salak hala arıyor. Seç oğlum birini.
Archer. Archer seçtim.
Ne seçtin?
Archer.
İtem ne?
Bak uçuyorum. Daha gelmedi ki.
Ya yok res şey işte.
İtemleri neyle bakıyor ben? Evet. Yine dandik oynuyorum. elli tane oynuyorum.
Bulamadım neyse. Siktir et. on, on saniye.
Uçuyorum.
Niye uçuyorsun? <laughs> Oha. Ben bir kere burada şey bulmuştum hani piramitler oluyor ya.
Hı.
Alt katında diamond falan oluyor. Onlardan bulmuştum. Bayağı bir diamond falan çıkmıştı. Bayağı güzel şeyler çıkmıştı.
Uçsana sen de.
Uçuyorum da zaten.
Ben şu an uzaydayım.
Salak.
Bu başlamayacak biliyorsun değil mi?
Bir niye bir, bir dakika mı ne?
Player'lar yeteri kadar olmadığı sürece ya sürekli yenilenecek sayır.
Ya üf. Kaç kişi olmamız gerek?
Ne bileyim.
Bir, bir bilmiyorum.
Minecraft mı oynuyorum? Zorla oynatıyorsun zaten.
Sus salak. İlk videomuz Minecraft olsun dedik oğlum. Kanalın diğer videoları Minecraft. Denizcan.
Hı.
Ben şu Bandicam'in ayarlarını falan hiç yapmadım. Mikrofon belki ses çıkmıyordur. <laughs> Yok yaptım mikrofonu da. Neyse. Videoyu koyduysak on dakikalık olur.
Ya çık işte gel. Adam bir şey oynayalım. Boş ver Minecraft'ı.
Sus. Salak. Adam gibi oynayacağız da oğlum oyun yok.
Ya
Online. Ne, ne oynayacağız? on saniye.
ya başlayacağını mı sanıyorsun?
<laughs> Neyse bekleriz. Kanalla ilgili açıklama. Zaten ben yokken Ulaş şey yapıyordu videoları.
Bu arada yeni bilgisayarım R O G. Buradan Denizcan'a da şey olsun.
Ya sanki çok işine yarıyor ya.
Tabi salak.
Oynadın, oynadığın oyunlar şey. Minecraft, War Thunder.
Ya oğlum yürü git ya. Beyinsiz bir sürü oyun var.
Ne var söyle.
Sadece Steam'den paralı oyun almıyorum. Zaten şeyde bir, bir gün
Ne var? En pahalı oyunun ne kadar sorabilir miyim?
en pahalı oyunum bak. Giderim ben pahalı oyun almıyorum. Crackli oyun alıyorum dedim ya mal.
Ya crackçi al. O kadar bilgi alıyorsun gidip crack oynuyorsun.
E, oyun değil mi? Oğlum Steam'in indirimlerini bir, bir, bir saatte kaçırdım. Ben kartı aldım İninal'e. İniyal mı ne artık? Bir saatte kaçırır mı insan ya?
Evet,
Başlamayacak bu.
ben çıkıyorum. Gel War Thunder oynayalım.
Neydi? Slash. Bir tane Skywars yapalım da öyle. Video boşa gitmesin. Hug muydu?
Hı?
Slash hug muydu? Neydi?
Slash hub. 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 Hub.
Hug mı? <laughs> Vallahi cezanızı vermesin. Ya.
Gel. Arcade'e giriyorum.
Denizcan hug na-, ne ne nasıl hug? Ya başlarım ya.
Hub hub.
Rug mu? Ya.
Hub hub. H U B.
Tamam boş ver. Benim için iş bitti. Niye gitmedi? Kaçtasın arka arcade? Tamam. Hadi Skywars'a girelim.
Ben garip bir arcade'e girdim.
Diyeceğim bir yerlere girme.
Dur.
Çık çık bir yerlere girme.
Tamam gel. Girelim.
Eski videoları izliyorum.
Arcade. Uy.
Bu, bu yutacak lan beni içine. Sese bak. Eski videoları izliyorum. Bir tane şey gene Survival Games yapıyoruz. Giriyoruz hiç oynayamadan o videoyu bitiriyoruz. Oha bu nasıl oluyor lan?
Gel hadi neredesin?
Aa chest gelmiş lan hatta. Öldü zaten.
Hadi gel.
Skywars'un önüne heh Rune elli. Hadi gir dal. <laughs> Kafa yapıyor.
Bu ne lan? G'ye bak.
Neredesin?
Neredesin?
Aslan neredesin?
Gel.
Ben girdim oğlum.
Temele girdi. İlerle.
İlerledim.
Dur bakayım aynı yerde miyiz?
Havuzun önünde bekliyorum.
Havuz mu?
Evet.
Ha ben de oradayım.
Ya boş ver, ayrı yerlere düşmüşüz.
Ama sen yoksun.
Boş ver, gir, ayrı yerlere düşmüşüz. <laughs> Ya üf, ma- mantarlı map'e düştüm ya.
İyi çıkıyorum.
En dandik map. Aha, o neydi lan?
İyi, ben de atlıyorum rastgele bir yere.
Atla. Neyse. Yine ben geri döndük. Evet, Fırat son dakika şey ne bendikem. Şey sürümü on dakika yapıyormuş. Neyse bugünlük yeter bu kadar değil mi Denizcan? Bu ikisini birleştireceğim bile.
Hı hı.
Denizcan hadi bay bay de.
Bay bay.
Bay bay diye abiler. <laughs> Hadi görüşürüz.